Geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'tan Piggy oynuyoruz. Oyunda bir evde hapsoluyoruz ve bizi birkaç kişi kovalıyor. Bu canavarlar. Şu anda bilinmeyen bir chapter'dayız. Yani ben bilmiyorum. Sanırım burası chapter 9 ya da 10'du. Oralardan bir yer olmalı. Arkadaşlar şu an sanırım birkaç kişi beni kovalıyor. Ben bu leveli gerçekten bilmiyorum. Bu nedir böyle? Herkes şu anda burada beni kovalıyor. Hiçbir şey almayacağım. İnsanlar bölüm bitirsin öyle kaçacağım. Sadece burada bir tane araba kalmış. Ondan sonra buradan kaçacağımızı düşünüyorum. Ben de şu an bir bug oldu. Elimi her yerinden kafamı çarparak geçebiliyorum. Bu levelin hangisi olduğunu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Şuradan şöyle geçeyim hadi.
Acaba tek ben mi kaldım? Arkadaşlar ben kendimi öldüreceğim. Bu şekilde level 1'e dönmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hayatımı kaybettim. Ve bitti. Kaçış yeri açıkmış arkadaşlar. Kaçış yerini görmemişiz. Tamam, oyun başlasın. Ben size ne olduğunu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, chapter seçildi. Chapter 10 ve Traitor denilen bir mod seçildi. Ben bu leveli biliyorum. Hemen bitirelim levelimizi. Şuradan şöyle geçelim. Ne oldu böyle? Güzel. Şu anda o piggy'ler 20 saniye boyunca yok. Kaçın. Arkadaşlar az önce Traitor denilen kişiyi öldük. O da Piggy'nin yardımcısı olarak biliniyor. Hayalet olacağım. Alarm çalmıyor. Alarm çalmıyor.
Arkadaşlar bazen böyle olabiliyor. Ama bunu daha önce görmemiştim. Burada bir sürü şey varmış. En iyisi de bu. Belki. Sevdim. Arkadaşlar bu sanırım traitor. Değil. Ya da öyle. Bu adam bence traitor gibi görünüyor hatırlıyorsam. Evet arkadaşlar, bu adam traitor'mış. Bu adama dokunan ölüyor. Otomatikman. Ve kaybediyor. Gördüğünüz gibi Piggy'ler de ona saldıramıyor. Adam da Piggy'den kaçar gibi yapıyor. Ve Traitor az önce birini daha öldürdü. Arkadaşlar sadece bir kişi kalmış. Bu adam kalmış sadece. Bu adam geçemezse şu an hiç kimse geçemez. Biri daha var. Ve arkadaşlar Piggy'ler kazandı. Bir dakika, biz mi kazandık? Yok. Tamam. Piggy'ler kazanmış. Son bir tur daha deneyeceğim. Maç başladığında ben size bilgileri söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Chapter 8 ve Traitor seçildi yine.
Şu anda Piggy'den bahsediyor oyun. Ve Traitor seçilmedim. İlla bir şey mi tutabiliyoruz ya? İki şey neden tutamıyoruz bu oyunda? Arkadaşlar, şifreyi gördüm. Piggy beni kovalıyor ama. Run basmayacağım yine de. O şifre değilmiş. Orada beyaz anahtarı görüyorum. Şu an ikisi de bana saldırıyor. Ben run basacağım. Ya başka birini kovala ya. Evet arkadaşlar. Traitor'a bir kere daha öldük ve videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın part 2 istiyorsanız. Görüşürüz.